Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi Kasım Çarşamba. Hepinize iyi günler. Yine gündeme ait haberleri toparlamaya çalıştım. Bunları özet ve hızlı biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Dün A B D'nin Ukrayna'ya tedarik ettiği uzun menzilli silahların Rusya topraklarında kullanımına izin vermesinin hemen ardından Ukrayna dün ATACMS füzesiyle Rusya'ya ilk saldırısını gerçekleştirdi. Saldırının ardından Rusya, Putin'in imzaladığı kararname ile nükleer silahların kullanım koşullarının belirlenmesine ilişkin şartlarda güncelleme yaptı. Buna göre bir ülkenin nükleer silah sahibi başka bir ülke desteğiyle Rusya topraklarına balistik füze saldırısı yapması durumunda Rusya'nın nükleer yanıt vermesine olanak verilirken insansız hava araçları veya savaş uçaklarıyla yapılan saldırılar da bu kapsama alındı arkadaşlar. Dolayısıyla da bir süredir düşük seyreden jeopolitik risklerin yeniden artması ve Ukrayna-Rusya savaşında çatışmaların yoğunluk kazanma olasılığı küresel risk iştahının belirgin şekilde daralmasına neden oldu. Bu çerçevede Borsa İstanbul'da dün günü yüzde bir nokta yedi oranda değer kaybı ile noktaladı. Küresel piyasalarında genelinde dün bir düşüş vardı ama yeni güne küresel piyasalar ağırlıklı olarak yataya yakın bir eğilimde başladı. Bizde de bugün Borsa İstanbul'un yataya yakın ama pozitif bir açılış yapması bekleniyor arkadaşlar. Genel beklenti bu yönde. Bu sabah yurt dışı piyasalarında A B D vadelileri yüzde sıfır nokta on beş pozitif işlem görüyor. Asya piyasalarında Çin yüzde sıfır nokta sıfır beş, Hong Kong yüzde sıfır nokta iki civarında eksi, Japonya ise yüzde sıfır nokta beş civarında artıda işlem görüyor. Küresel gerilim tırmanırken emtia fiyatlarına etkisi ise kısıtlı kaldı. Seans başında yön bulmakta zorlanan değerli metaller seans sonu itibariyle cüzi değer artışları gerçekleştirdi. Ons altın yüzde sıfır nokta yetmiş yedi primlenerek iki bin altı yüz otuz iki dolar seviyesine yükselirken ons gümüş yüzde sıfır nokta otuz dört primlendi ve otuz bir dolar yirmi sekiz sent seviyesinde alıcı buldu. Petrol tarafına baktığımızda da iki bin yirmi beş talep ve fiyat beklentilerinin aşağı yönlü revize edildiği ve tüm hareketli ortalamalarının altında işlem gören petrol piyasaları dün yön bulmakta zorlandı ve seansı küçük primlenmelerle tamamladı. Brent petrol yüzde sıfır nokta on beş primlendi ve yetmiş üç nokta dört dolar seviyesinde işlem gördü.
Avrupa endekslerinde Ukrayna-Rusya savaşında yeni gelişmelerle artan gerginlik negatif yönde fiyatlandı. Rusya'nın nükleer silah adımları endeksleri aşağı çekti. Seans sonunda gelen hafif toparlanma sonrası Avrupa endeksleri genelinde yüzde sıfır nokta beş ile yüzde bir civarında değer kayıpları yaşandı arkadaşlar. Bizde de endekste yüzde bir nokta yedilik bir değer kaybı vardı ve dokuz bin üç yüz desteği aşağı yönlü geçildi. Bankacılık endeksinde dün yüzde iki buçukluk bir değer kaybı yaşandı. Yarın bizde Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Faizlerde herhangi bir değişiklik beklenmiyor. yüzde elli seviyesinde faizlerin sabit tutulması bekleniyor. Faiz kararı sonrası açıklanacak karar metnindeki ifadeler piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Tabi temennimiz faiz indirimi yapılması, enflasyondaki düşüşe paralel olarak burası önemli arkadaşlar. Çünkü bakın dünyadaki, dünya genelindeki faiz, enflasyon rakamlarını da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Euro bölgesinde dün Ekim ayına ait enflasyon rakamları açıklandı. Lütfen rakamlara dikkat edin arkadaşlar. Hem manşet hem de çekirdek enflasyon Euro bölgesinde beklentiler doğrultusunda açıklandı. Aylık artış çekirdek tüfede yüzde sıfır nokta iki, aylık manşet tüfede artış yüzde sıfır nokta üç oldu. Yıllık artışa baktığımızda ise yıllık çekirdek tüfe yüzde iki nokta yedi, manşet tüfede yüzde ikide sabit kaldı arkadaşlar. Yani Euro bölgesinde rakamların ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. Dün Güney Afrika'da bir ülke Angola, Angola Merkez Bankası da faiz kararını açıkladı. Angola faizlerde bir değişikliğe gitmedi. Angola'da faizler arkadaşlar yüzde on dokuz buçukta sabit bırakıldı. Angola Güney Afrika'da bir ülke arkadaşlar. Faizler yüzde on dokuz buçukta dün sabit bırakıldı. Yurt dışı ekonomi takviminde bugün saat onda İngiltere'de tüfe rakamları açıklanacak. Almanya'da üretici fiyat endeksi verileri açıklanacak. Saat on ikide Avrupa Merkez Bankası finansal istikrar raporu sunumu, ardından da Başkan Lagarde'ın konuşma yapması bekleniyor arkadaşlar. Şimdi şirket haberlerinde üç yeni bilanço açıklandı. Saray Matbaacılık iki bin yirmi dört yılı altı aylık konsolide olmayan net dönem karı yirmi üç milyon. iki bin yirmi üç aynı dönemde net kar on beş nokta bir milyondu. Simpaş G O iki bin yirmi dört yılı dokuz aylık konsolide olmayan net dönem karı üç yüz kırk dört milyon T L oldu. Simpaş G O'nun iki bin yirmi üç dokuz aydaki net karı bir nokta dört milyardı. Bir de Mobiltel finansallarını açıkladı. Mobiltel'de iki bin yirmi dört dokuz ayda konsolide net dönem zararı seksen altı milyon T L oldu. Mobiltel'in iki bin yirmi üç dokuz aydaki zararı kırk yedi buçuk milyon T L idi arkadaşlar. Şimdi kurumların hisselerle alakalı Hedef fiyat seviyeleri de paylaşılıyor. Ziraat Yatırım Tekfen Holding için hedef fiyatını elli nokta altı T L'den seksen beş nokta altı T L'ye yükselttiğini duyurdu arkadaşlar. Dün BIST yüzde işlem hacmi doksan iki nokta bir milyar T L oldu. Yani son beş günlük ortalamanın üzerinde bir işlem hacmiyle negatif bölgede kapattık. dokuz bin iki yüz otuz iki puanda endeks kapattı dün. A B D tarafında yine bir gelişme var. Trump A B D'de sağlık sigortası programını denetleyen kurumun başına Mehmet Öz'ü getirmiş arkadaşlar. Donald Trump'ın kabinesi de yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Trump milyonlarca yaşlı, yoksul ve engelli Amerikalı için sağlık sigortası programını denetleyen kurumun başına eski bir televizyon talk show sunucusu ve kalp cerrahı Doktor Mehmet Öz'ü seçti. Şimdi şirket haberlerinde Birleşim Mühendisliğin bir haberi vardı. Birleşim Mühendislik Bağlı Ortaklığı Solar Santral'in imzaladığı sözleşme iptal edilmiş. Şirketten KAP'a yapılan açıklamada şirketimiz bağlı ortaklığı Solar Santral Enerji A Ş ile Japonya merkezli Eisin Otomotiv Parçaları Sanayi ve Ticaret A Ş arasında yapılması planlanan anahtar teslimi güneş enerjisi santrali kurulumu için ön sözleşme imzalandığı ile ilgili otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinde KAP'ta açıklama yapılmıştı. İlgili proje Türkiye Elektrik İletim A Ş yani T H I'ın proje bölgesinde dağıtım kapasitesi sağlayamamasından dolayı karşılıklı mutabakat ile iptal edilmiş arkadaşlar. Diğer haber C V Enerji'nin haberiydi. C V Enerji şirketin iki yüz yetmiş milyon T L tutarında ürün satış çerçeve sözleşmesi imzaladığı açıklandı. Bir de D C T Trading Dış Ticaret A Ş'nin şirketin iki yüz elli iki bin dolar tutarında pamuk satışı anlaşması yaptığı açıklandı arkadaşlar. Bitcoin tarafına baktığımızda da Bitcoin doksan dört bin dolara ulaştı. Yani Trump'ın başkan seçilmesinden sonra Bitcoin'de ciddi bir yükseliş oldu. Coin'lerin genelinde bir yükseliş oldu. Bitcoin bu sabah da doksan iki bin üç yüz yirmi dolardan işlem görüyor arkadaşlar. En yüksekte doksan üç bin dokuz yüz on sekiz doları görmüş. doksan dört bin dolar sınırına yaklaştı. Bu sabah gram altına baktığımda da gram altında yüzde sıfır nokta dörtlük bir yükseliş var. iki bin dokuz yüz yirmi dokuz T L'den işlem görüyor gram altın. Dövize baktığımda dolar yüzde sıfır nokta yedi yükselişte otuz dört T L elli dört kuruştan işlem görüyor. A B D vadelileri şu anda yüzde sıfır nokta bir civarında pozitif. Bizde de dediğim gibi yataya yakın ama pozitif bir açılış bekleniyor. Umarım da öyle olur. Gündeme ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.